O zaman bu ellerimiz hiç ayrılmasın.
Ayrılmasın.
Ne arıyorsun sen?
Çıkış.
Çıkış.
Benim bunca sorunun içinde sürekli seni düşünmem.
Hem de nişanlıyken.
Değilim.
Neyi? Bir şey mi oldu?
Kaybettik.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun Mehmet, öyle bir şey olmadı.
Hayat.
Çık gitmek istiyorum ben.
Sakin olur musun?
Mehmet yalan söyleme, git. İnanmıyorum sana, çıkar beni bundan. Aslı. Çıkar. Anne bebeğim ölmedi değil mi? Hayır hayır. Yalan söyleme bana. Mehmet, Mehmet sen git doktora. Dokunma bana, dokunma.
Aslı sakin olur musun lütfen? Aslı hayatım lütfen.
Bana yalan söyleme.
Yalan söylemedim.
Bırak beni. Bırak diyorum, beni kandırdın. Beni kandırdın. Seni bir daha bulamayacak dedin. Canını acıtamayacak dedin.
Bulamayacak Aslı, bulamayacak.
Gelecek şimdi yine beni bulacak.
Herkes onun peşinde hayatım. Bu eve yaklaşamaz.
Gelecek. Sen, sen bana yalan söyledin.
Sevgilim sana yaklaşamaz.
Benim canımı acıttı, görmedin mi?
Aslı ben buradayım. Bir tanem ben buradayım.
Görmedin mi canımı acıttığını?
Yanında ben varım Aslı, yanında ben varım.